Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, çeyrek asırdır hayırseverlerin destekleriyle Şanlıurfa'da dar gelirli ailelere yönelik yardımlarda bulunan Şanlıurfa Aşevi Derneği'ni ziyaret etti. Aşevi'nde sürdürülen çalışmalar hakkında Aşevi yetkilisi Ali Topal'dan bilgi alan Başkan Beyazgül, yardım almaya gelen ihtiyaç sahibi vatandaşlarla sohbet ederek Ramazan-ı Şeriflerini tebrik etti.
Ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Allah razı olsun sizden.
Etiyor. Şey günü de
Aşevine iftariyeliklerini almaya gelen vatandaşlarla yakından ilgilenen Başkan Beyazgül'e vatandaşlar da desteklerinden ve ev ziyaretleri yaparak vatandaşların her aman yanında oldukları için teşekkür ettiler.
Perişan olacaklar.
Aynen. Şimdi de burasının tamamen arkasında. Evet. Yeter mi? Evet. Eskiden derlerdi de kovası. Halkımızın dezavantajlı durumda olanların ihtiyacı, afet günlerinin ihtiyacı ve kriz günlerinin ihtiyacı, bu aş ocağının olması Şanlıurfa için büyük bir kazanç. Tabii Şanlıurfa Belediye'miz buraya destekler veriyor. Vermeye de inşallah devam edecek. Ben inanıyorum ki bu da bize bereket olarak dönüyor ama bizden başka birçok Şanlıurfalı buraya yardımlar gönderiyor. Hayırlarını gönderiyor, adaklarını gönderiyor. Burası bu şekilde uzun yıllardır ayakta. Efendim ben onlara da buradan teşekkür ediyorum. Şimdi Ramazan. Ramazan'da daha fazla yardımlaşma yapmamız gerekiyor.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ramazanınız hayırlı uğurlu olsun.